Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çıtı pıtı çok kolay bir modelin yapımını paylaşacağım. Daha doğrusu kolay ama göze gelen, göze hitap eden, çok da güzel duran, hani böyle başınıza taktığınızda e, omuzunuzdaki o dökülen modeli e, size nasıl yaptığınızı soracaklar belki de ya da e, nereden aldığınızı soracaklar. O kadar tatlı bir model. Bir önceki videomda kolay çıtı pıtı bir model paylaşmıştım. Çok sevildi o video. Ben de hemen e, ona benzeyen, e, o tarzda, o kıvamda olan güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Şimdi şöyle iplerim var arkadaşlar. Tülbentime uygun ipleri seçtim. Şu biraz farklı oldu ipim. Diğerleri tülbentimin içindeki tonlardan. Bu şekilde seçtim. Şimdi bunlardan e, kullanacağım. Şöyle bir tülbentim var. Berivan markasının e, bu yeni sezon tülbentlerinden ve çok da güzel bir deseni var. Bilmiyorum, ben bu deseni ilk kez gördüm. Siz böyle bir desen hiç gördünüz mü Berivan markasında? Ben tülbentlerimi çeyizcim butiği nokta net internet sitesinden alıyorum arkadaşlar. Çok da uzun zamandır o siteden alışveriş yapıyorum. Tülbentlerimin birçoğu benim o siteden. Çok da memnunum. Bu tarz e, yaprak desenleri de bayılıyorum. Hemen başlayalım hanımlar. E, böyle kenarına önceden ikişer zincirle ben gitmiştim. Şöyle tersinden tığladım. Düz tarafına düşen kısmını kullanacağız. Şöyle bir yeşil ip kullanacağım e, tülbentimin kenarı için. Zaten önceden de şöyle bir tığlama yapmıştım. Hep beraber başlayalım. Çok kolay bir video. Hemen anlatıp gideceğim kızlar. Şimdi öncelikle ipimizi elimize doluyoruz. E, zincir çekiyoruz. Tığım yirmi iki numara. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok çok memnun olurum. Bu şekilde tığıma ilmeğimi aldım. Hemen şöyle herhangi bir yerden batıyorum. Köşelerden de başlayabilirsiniz. Yazmanızın ortasından da başlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Bir zincir çektim. Başını bir kez aldım. Hatta iki kez aldım. Yandaki tığ battısına batıyorum. Böyle trabzan yapıyorum, e, ikili, iki iki çekerek. Şöyle bir yuva yapı-, yapıyorum arkadaşlar. Kamera açımızı birazcık yakınlaştıralım. Şöyle bir trabzan yaptım. Şimdi bunun içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. İçine batıp kapatıyorum. Bir tane kiprik yapıyorum buraya. Tekrardan yedi zincir çekiyorum. Aynı yere bir kez daha batıyorum. İkinci kipriğimi yapıyorum. Bir kez daha yedi zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı yere batıyorum yuvaya. Battım. üç tane şöyle arkadaşlar yan yana kiprik yaptık. Şimdi on iki tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıkı bir şekilde. Bunu da kapatıyorum. Bu yuvaya kapattım. Şimdi altı tane ben zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, altı tane çektim. Oyamın tersine döndüm. Bu on iki zincirlik kısmın içinden girip buradan bunu buraya sabitliyorum altı zincirimi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Ön yüzüne geldim. Şuradaki, bakın şurada zincirimin arasından girip bunu buraya sabitliyorum. Şimdi yedi tane zincir çekeceğim. dört, beş, altı, yedi. Bu yedi zincirimle de arkadaşlar hemen aşağıda bir, iki, üç, dört. Dördüncü tığ, hatta üçe batayım. Benim tığ battılarım geniş. üçe batacağım. Eğer küçük tığ battınız varsa dörde batarsınız. Bir zincir çekiyorum. Yaptığım modeli şöyle bir düzeltiyorum. Şu şekilde elimle düzeltiyorum. Evet, bu şekilde. Hemen buraya da aynı işlemleri yaparak devam ediyorum. Ee, iki kez doladım. Hemen yanındaki tığ battısına batıp iki, iki ve iki çekerek buraya bir yuva oluşturdum. Üzerine iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekiyorum. Yuvanın içinden girip birinci kipriğimi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kapattım. Şimdi tekrardan üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen bunu da dibine kapattım. Tekrardan yedi zincir, üç kez bu işlemi tekrarlıyoruz. dört, beş, altı, yedi. Dibine batıp kapatıyorum. Pirpirleri buraya yaptım. Şimdi on iki zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, o, <laughs> pardon on iki tane çekecektim. Ee, bunu kapatıyorum. Üzerine altı zincir, üç, dört böyle zincir çektim. Oyamın tersine dönüyorum ve bu tepedeki on iki zincirimin tepesinden direkt giriyorum, kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. altı, yedi fark etmez. Çiçek yuvası yapacağız arkadaşlar bu kısmı. Bakın şu önünden girdim zincirimin. Buraya yuvayı kapattım. Şimdi yedi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen tığ battısında e, dibinden sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye battım. Ben e, dörde de batabilirsiniz. Bir zincir çekiyorum ve sırada gelen e, yere aynı işlemi uyguluyoruz. Yani böyle yazmamızın dört kenarını aynen bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Şuralar bizim çiçek yuvalarımız olacak. Bakın şu kısımlar.
Şöyle göstereyim. Tığları içinden soktum. Buralar çiçek yuvası olacak. Ve böyle yana doğru bir şekilde arkadaşlar yazmanızın dört kenarını geçeceksiniz. Bu benim e, modelimin çiçeklerimi koyacağım kısmın taban kısmı. Taban yeri. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi kamera arkasında e, birkaç tane daha yana devam edeyim. Çünkü yazmanızın dört kenarını zaten böyle geçeceksiniz. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar şu çimen kısımları çiçeklerini yapınca e, modelimiz oturmuş olacak inşallah. Hemen başlamak istiyorum. Pembe ipimi aldım. Pardon, ip değiştirdim. Bunu aldım. Hemen başlıyorum. E, üstleri pirpirlerini yapacağız şimdi arkadaşlar. Şu şekilde iplerimi çıkartıyorum. Evet, elime ilmek alarak başlıyorum. Üstlerin çiçeklerini yapacağız ve o model kendini belli edecek. Düz renk tülbentlerinizi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimi alıyorum. Nerelere batıyoruz onu gösteriyorum. Şu e, altı zincir çektiğimiz kısımlar vardı. Şu tepe noktalarda bakın yuvalar. Oraya batıyoruz ve altı zincir çekerek başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Tekrardan altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Burayı böyle altı tane altı zincirle dolduruyoruz. beş ya da altı tane yapmanız yeterli arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. Kapattım. Tekrar altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine buraya kapatıyorum. Kaç tane oldu saymadım aslında. E, çiçek yuvanız ne kadar alıyorsa o kadar yapın. iki, dört, altı tane yapmışım. Bir zincir çekip kapatıyorum. Pardon, yedi tane yapmışım. Böyle dolgulu olsun, güzel olsun. Belki biraz fazla gibi durdu ama yo, güzel oldu. Hemen e, sırada gelene de farklı renkte devam ediyorum. Şöyle koyu rengimden yapayım. Sırada gelene de. Şöyle ipi çıkartıyorum. Diğer rengimi aldım. Yani üst kısım arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Ee, hep buralara pirpir yaparak yazmanızı böyle çiçeklere dolduracaksınız. Birazdan e, düzgün halini de göstereceğim. Yani böyle ütülü gibi toparlanmış, ipleri yakılmış halini de göstereceğim. üç, dört, beş, altı zincir. Bakın şu tepedeki yapmış olduğumuz yuvaları burayı dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı zincir. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Kapattım. Buraya altı yedi tane yapmayı planlıyorum. Sizin çiçek yuvanız kaç tane alıyorsa o kadar yapın arkadaşlar. Göz kararı ya da nasıl artık duruyorsa ona göre kararınızı verin. Elinizin sıkılığına ya da gevşekliğine göre değişir. iki, dört, altı tane oldu burası. Bir tane şöyle zincir çekeyim. Bu yedi tane olmuştu. Bu da altı tane oldu. altı tane daha güzel oldu sanki arkadaşlar. Burada böyle bitireyim. Sırada gelen yere hardal sarısı ipimle devam edeyim diyorum. Ee, düz renk yazmaları rengarenk de yapabilirsiniz. Siyah yazmaya böyle uçlarına rengarenk iplerle çok güzel olur. Beyaz tülbentlerin de ucuna çok güzel olur rengarenk. Artık size kalmış arkadaşlar. Bu arada e, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmadan <laughs> izliyorsanız söyleyemedim. Abone olursanız çok memnun olurum. Bakın tepe noktalara bu şekilde batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Kapatıyorum. Tekrar altı zincir. Kapatıyorum. Yani tepeler böyle gidiyor arkadaşlar. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Kapatıyorum. altı tane altı zincir yapalım. iki, dört, beş tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Kapat. Bir zincir çek. Kopart ya da kes. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben e, bu sırada gelen boş yerde rengimi yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. İplerimi de yaktım. Çok zarif, naif bir model oldu bence. Çok da tatlı oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. E, mavi rengim yoktu elimde. Bu şekilde yaptım. Bakın e, her üç renkten sonra bir tekrarlıyor. Bunun devamında bordo sarı diye gidecek arkadaşlar. Böyle e, tatlı güzel bir model oldu. Ben tabii ki bu yazmaya bu modeli yaparsam içine mavi renginden de ekleyeceğim. Şu an ipim yanımda olmadığı için bu kadarını yapabildim. Sizler de muhakkak bu modeli deneyin derim. Koparmalı bir model. Hani e, sürekli ipi yakıp tekrar bağlamak sıkıntı olabilir ama basit bir üstü var. Yani üstü bir günde biter. Bence emeğinize de değer. E, kolay, zevkli bir model arkadaşlar. Çıtı pıtı hanımlarımız varsa, çıtı pıtı seven hanımlarımız varsa onlar için güzel bir model oldu bence. Göze hitap eden böyle tatlı bir model oldu. Videomu beğendiyseniz e, beğeni butonuna, like butonuna basmayı unutmayın. Şöyle tutayım. Ee, bir de kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olun. Örgü Şenliği isimli örgü kanalım var arkadaşlar. Orada da böyle e, yün ipleriyle birbirinden güzel, şöyle yün ipleriyle birbirinden güzel modeller paylaşıyorum. Aşağıda yorumlara linkini sabitleyeceğim. Oradan da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Yeni kanalımı, kardeş kanal diyelim. Böyle bir sonraki videoda görüşmek üzere kızlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.